Yine geldi kardeşim ya.
Vallahi abilerim benim mesaim bitti. Ben bugün erkenden kaçıyorum, haberiniz olsun.
Of al işte bak başlıyor kaçmaya yine.
Ya öyle şey var mı? Patrona şikayet edeceğim seni.
He, doğru söylüyor.
Hasan habire şikayet erkenden kaçıyorsun böyle.
Evet.
Abicim bak burada benim yeni arabam gelmiş. Gerçi buradan bakınca gözükmüyor ama yeni arabamı artık almam lazım.
Ya bırak yeni araba bana gelmiş.
Merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu.
Ay egosuna tükürdü.
Adama bak şerefsiz burada çalışıyor, yeni araba alıyor. Daha yeni geldi bu bizden fazla maaş alıyor.
Harbiden biz de burada çalışıyor kardeşim var ya.
Neyse arkadaşlar, bunların dedikodularını biz boş verelim.
Hayat gerçekten çok kolay. Bunu kabul edelim.
Onlar konuşup dursunlar kendi halinde arka tarafta.
Öyle olacağına ben çalışsam daha iyi.
Biz gidelim aracımızı alalım şimdi.
Patrona söyleyeceğim.
Uzun zamandır yurt dışından araba almıyorduk.
Benim maaşıma da zam yapmazsa bırakıp gideyim.
Çin'den araba getirttim arkadaşlar. Hem uygun fiyatlı oldu hem de bayağı donanımlı lüks bir araca benziyor. Şöyle plakası bile hala Çince arkadaşlar. Bunu bizim ülkeye işletmemiz lazım da vergisi mergisi bir şeyler karışık buranın. Aslına baktığınız zaman Türk plakalarına da benziyor. 34 işte İstanbul. Şuradaki rakam biraz karışmış. Aslında bu E harfi arkadaşlar. Şurada çizgisi kaymış, ortaya gelmiş. Onu düzeltiriz mesela. 34 E 61 26 olur. 26 dedim lan, unuttum. Şöyle aracımıza geçelim. Baksanız abi, içi mükemmel bir araba yani, her şeyiyle efsane duruyor. Burası falan böyle hani gemi gibi, görüyor musunuz içini? Maşallah maşallah. Şurada passenger airbag yazıyor. Yolcu airbaglerini kapatacağım ben. <laughs> Sebebini sormayın. Şöyle aracımı çalıştırıyorum.
카드를 넣어주세요. GPS가 연결되었습니다. 차량 주행 전 전좌석 안전벨트를 착용해 주세요.
Anlayan varsa çevirebilir mi lütfen? Ya benim anladığım kadarıyla GPS aktive edildi. Eğer ölmek istiyorsanız en önemli rotayı sizin için ayarlarız gibisinden bir şeyler dedi.
Vay be.
Geri vitese taktık, şöyle yavaş yavaş çıkalım. Elektrikli araba arkadaşlar. Hatta duyuyor musunuz bilmiyorum ama şöyle ben bir susayım. Arabanın kendi bir uğultusu var. Motor sesi olmadığı için böyle yayaların bizi duyabilmesi adına kendileri bir uğultu eklemişler. Bu güzel olmuş. Abiler hadi ben kaçtım, Allah'a emanet.
Şerefsiz bak arabayı alıyor bir de artist yapıyor. Bunlardan nefret ediyorum. Böyle bunlar.
Hala dedikodu, hala dedikodu kardeşim. Bunlar böyle dedikodulara devam ettiği sürece yerlerinde saymaya devam edecekler. Çünkü bu hayatta çene yapanlar değil, iş yapanlar bir yerlere gelebiliyor. Siz de bu hayatta o yüzden durmayın, işinizi yapın kardeşim. Araba o kadar sessiz ki müzik açmadan da olmayacak galiba bu yolculuk. Valla en sessiz, huzurlu yolculuklarımızdan bir tanesi olacak gibi duruyor şu an için. Bakalım herhangi bir aksiyon, macera bir şeye girmezsek ki gireceğimizi zannetmiyorum. Bu arabanın o kadar basacağını sanmıyorum. Çünkü elektrikli arabalarda limitör oluyor. 170'te 180'de falan böyle takılacağımızı tahmin etmekteyim ama belli olmaz yani. Oyun sonuçta ETS 2 bu. Ses sistemine de şöyle bir bakalım. Killa Hakan gelmiş ya gele gele de. Evet, ses sistemi testini Killa Hakan'la yapacaksınız kardeşim.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Kila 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 bang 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 bang. Bu arada Çin'den alınanlardan bahsetmişken hazır bunu da sizlere göstermek isterim arkadaşlar. Bakın ben de bunu Çin'den aldım. Çin'den alınacaklara önce bu şekilde başladık biz. Şöyle kapılarını açayım da kardeşim. Lan yola bak yola. Şimdi bir yere vuracağız. Arabanın içinde hem Çin'den alınmış oyuncak var hem de araba Çin'den alınmış. Daha ne olsun ya kardeşim. Bak duyuyor musunuz? Bak şimdi kapıyı açtım. Hop.
Hadi bakayım. Ya kardeşim siz benim oyuncakları ne sandınız la kardeşla ha? Görüyor musun? Bak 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 bak, selektör bile atıyor. Helal olsun kardeşim benim. Buradan tekerleri falan dönüyor. Bagaj açılıyor, kaput açılıyor. Hatta şöyle sizle hemen Audi motor inceleme yapalım kardeşim. Bak bak. RS6 motoru görmeyenler varsa görsün, herkese söylesin, paylaşsın kardeşim. Şu sıralar AliExpress'ten bayağı bir şey aldım. Hatta bu görmüş olduğunuz el frenini de ben yanlış hatırlamıyorsam AliExpress'ten almıştım. Arabanın sis farı AliExpress'ten almıştım. Şimşek McQueen oyuncakları aldım. Instagram'dan takip ediyorsanız bilirsiniz. Ama tabii ki bu gördüğünüz arabayı AliExpress'ten almadım. Bunu direkt Çin'den özel sipariş olarak getirttim. Yalnız süspansiyonlar ne kadar güzel, görüyor musunuz? Çukurlu yollardan geçerken böyle hani hiç içeriği sarsmadan lıkır lıkır sallana sallana gidiyoruz. Lıkır lıkır sür beni, doyamazsın tadıma. Bu arada arabanın markasını söylemedim. Hyundai olduğunu görüyorsunuz fakat Hyundai'nin Nexo markası. Yani Nexo bildiğim kadarıyla Türkiye'de de yok. O yüzden TR'de ilk olmaya geliyoruz lan. Lan yine Türkiye'de bir ilk oluyoruz. Bak bak bizi sollamaya çalışıyor, bak bak bak. Vallahi solladı lan herife bak lan. Oğlum o arabayla öyle gidilir mi? Manyağa bak. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz lan. Hadi bas şimdi de bas hadi. Hadi gel. Gel şimdi de ben solladım gel. Ne oldu canım benim? Sağa mı geçeceksin ha? Basman lazım, biraz daha basman lazım. <laughs> Hadi sollasana. <laughs> Ne oldu? <laughs> Niye durdun?
Ya geç de şeridime gireceğim hadi da.
Geri zekalı mal. Önün boş mal, gitsene. Öyle adam olacaksın işte. Düz bir yol bulsak da böyle biraz top speed'ini denesek. Aracın yol tutuşuna bakalım hemen. 90'la virajlara giriyoruz. Şimdi şey yazanlar olacak. Ben oraya 150 ile giriyorum. <laughs> Ben oraya 200 kilometreyle giderim. <laughs> Yazın kardeşim, ben giremiyorum işte. Ben beceriksiz bir şoförüm. Hala anlamadınız mı bunu? Yaşlanmışım bu abi. Yaşlandım be Kerem. Cidden viraj alamıyoruz artık, eskisi gibi araba kullanamadığımı fark ettim yani. Gençler benden daha iyi kullanıyor.
Hızlanmayı bırak, yavaşladım hatta.
Seni de sollayalım. Az önce bizi sollayan NPC'ler vardı. Nerede o?
Gelmedi değil mi bugün de?
Şöyle biraz gaza oturalım, ufak bir düzlük bulmuşken 130-140 bakalım gidiyoruz, maşallah var. Otobana çıkınca daha da basacağız arkadaşlar. Buralar şimdi tehlikeli virajlı yollar olduğu için biraz daha temkinli gidiyorum gördüğünüz üzere. Burada ne oluyor kardeşim? Niye duruyor? Ananı avradını. Neyse tren gelene kadar biz böyle geçeriz ya. Niye bekleyelim ki? Bak daha tren yok ortalıkta. Ana bu ne la? At var la burada. Bu tam bir beygir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Bize de nereden baksan bir 150 beygir vardır yani. Şöyle camlarımızı da bir açalım kardeşim. Havalar bayağı ısındı. Kısa kollu giymeye başladınız mı? Sizde durumlar nedir? Havalar nasıl oralarda? Bir yazın bakalım yorumlara. Tam hastalık havalarıydı. Benden söylemesi yani. Bir soğuyordu bir ısınıyordu. Şu anda tamamen sıcaklara doğru kaymaya başladık. Sıcaklarda bize kayacak gibi duruyor yani. Müziğimize pop şarkıları geçelim artık. Düz yolu bulduk. Kopa kopa gidelim. Oğlum arabayı 140 kilometrede koymuşlar limitörü ya. Ben 160-170 diyordum. O kadar da yapmıyor. 140'ta kalıyor lan bu. Ana yandık ya arkadaşlar ya. Of. Şöyle bir makasa girelim. Hadi bakayım. Hadi abicim be. FCP.
Çek sağa çek. Ben git sağdan devam et. Hay senin kullanacağın transitin tekerindeki havayı basan kadın şoför işte ya. Woman ya. Bu arada anlamadıysanız söyleyeyim, şu anda Türkiye'de değiliz ha. Ben arada bir yurt dışına çalışmaya çıkıyorum. Çıkmışken aldım, şu an ülkeme dönüyorum işte. Yeni... Tövbe estağfurullah. Şurada bir sollamaya çıkalım kardeşim. Bunların yavaş yavaş gitmesini beklersek geceye kadar varamayacağız Türkiye'ye. Haydi sollamalı gang. Bana sollayan derler kardeşim. Hadi eyvallah. Aynayı bıraktık orada ama olsun. Hazır elektrikli araba kullanıyorken sizlere de sorayım. Sizce elektrikli arabalar fosil yakıtlı arabaların yerini alabilecek mi? Benzinli veya dizel arabalar, gazlı arabalar tarih olacak mı sizce arkadaşlar? Bunu mutlaka ve mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana kendi fikrimi soracak olursanız da araba hastaları, arabayı gerçekten seven, o arabayı kullanmaktan zevk alan insanların ben benzinli veya dizel arabalardan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü elektrikli arabalarda ses yok. Ama onlara da şöyle bir özellik getiriyorlar. Hyundai Ioniq 5'i duydunuz mu bilmiyorum. N versiyonunda arabanın içine simüle edilmiş bir yapay egzoz sesi koymuşlar ve kulakçıklardan vites atarmış gibi bir şanzıman yapmışlar. Yapay şanzıman. Yani bu olay biraz daha elektrikli arabaların önünü açabilecektir. Çünkü kullanırken böyle tok bir egzoz sesiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Hatta dışarıda da aynı egzoz sesi duyuluyor. Abartı olmayacak şekilde. Bu tırlar ne yapıyor? Yarış mı yapıyorsunuz kardeşim ya? Mal mısınız? Ya siz gerizekalı mısınız? İki şerit yol var, ikisini de tıkamışlar ya. Ayrıca şu anda 100.000 aboneye çok yaklaştık. 1000 küsür abone kaldı 100.000 olmamıza. E artık abone değilsiniz, bir abone olursunuz yani. Bizi bir 100.000 yapın kardeşim be. Ay senin ağzına tüküreyim. Niye çıktın madem öyle sol şeride, dangalak kafalı seni. Bir de sizlere bir şey soracağım. Geçenlerde aklıma gelmişti, biri de yorumlara yazmıştı. Hepinize sorayım, öyle yapayım bari. Daha önce iki kameralı bir video yapmıştım. Sol üstte benim suratım, sağ altta direksiyon kamerası olacak şekilde. Tekrardan bu düzene geçiş yapayım mı? Yoksa sadece direksiyon kamerasıyla daha mı iyi? Yani iki kamera oyun ekranını kapatır mı kapatmaz mı? Sizce hangisi daha güzel olur? Yorumlara yazarsınız, sevinirim. Tek aşkı kalbimin sen misin? Ya şurada bir klip çekecektik, bozdu. ETS ya. Bir şey de bırak. Ben belki yokuş yukarıda çıkabiliyorum 8 kamerasında. Ulan ben 8 kamerasında makas atmış adamım. Yokuş mu çıkamayacağım be? Yaptığınız büyük ayıp kardeşim. Oba, yanlamaya başladık. Woohoo! Yine gazladık kardeşim. Şuradan şöyle makaslarımıza girelim. Yani her arabayla makas atmazsak olmaz biliyorsunuz. Türkiye sınırlarına da aşırı derecede yaklaştık. Galiba geldik lan hatta. Burası sınır bölgesi değil mi ya? Selamünaleyküm. Abi nasılsın? İyisin? Kolay gelsin.
Kapruşka блядь bana.
Lan ben sana öyle demek istememiştim ama sen bilirsin. Bazı güvenlikçi arkadaşlar böyle gergin olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Aa, burada bir abimiz daha var.
Привет kardeşim ya bir Ya kardeşim benim.
Kardeşim mi dedin? Eyvallah abim, kolay gelsin. Ve işte karşınızda canım memleketim. Geliyorum Türkiye'm. Yaklaştıkça kalp atışlarım hızlanıyor ya. Vallahi özlemişim ya. Selamünaleyküm, sen Türk müsün? No no, Türko. Türk güvenlik yok mu ya? Sınırdan giriyoruz artık. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Oh be, özledim abi sizi ya.
<laughs>
Bu da mal çıktı anasını satayım. Biraz gazlayalım. Üzerime dünya. Aç kapıyı, ben geldim Tufan abi.
Hoş geldin kardeş.
Sana da hoş bulduk. Ve girişimizi yaptık, direkt camiyle karşılanıyoruz ya. Kırmızı ışıklarında geçtiğimin kurban olduğumun ülkesi ya. Kırma önüme, kırma, ağzına tükürdüğüm, soldan devam et işte. Ne zorun var sağda. Başka zaman soldan çıkmazlar. Şimdi benim önüme geçmek için sağdan çıkmazlar. Ben size bir gireceğim, çıkmayacak en sonunda ya. Şu kokuyu alıyor musunuz? Şu havayı bak bak. Bak camdan kafanızı çıkarın ve o havayı içinize çekin. Alıyor musunuz o kokuyu? Vatan kokuyor, vatan. Vatan ta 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 tan. Artık bir sponsor olursunuz. Vatan Computer. Az önce sağa geçerlerdi, şimdi solda gitmezler. Bunlar böyleler, hadi be. Senin ben kullanacağın arabanın tekerine. Baba bir de fren yapıyor, bak bak bak. Bak. Sol şeridi kapayan adamın geçerken tipi de mal mı diye bakıyorum işte ben de, ne yapayım. Bunu yapanlar var mı, yorumlara yazın bakayım. Şimdi bizim ustaya götürelim de şu aracın Çince yazılımını Türkçe yazılıma çevirelim. Yoksa ben bunu anlamam kardeşim dilinden. Pardon, yemeği biraz fazla kaçırmışım. Oy, bu şarkı adamı tribe sokar yalnız ya. Bu şarkıyı dinlerken karar vermek pek zor. Tıra mı girsek, bariyere mi girsek? Canım Edirne'me de geldik arkadaşlar. Burada her zamanki gibi bir ışıklar trafiğimiz mevcut. Allah, yeşille yandı. Şuradan şöyle kaçar mıyız? Vallahi kaçtık lan. Ya yapıyoruz bu işi be. Eğlendim, vallahi eğlendim. Bu video güzel oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda 100.000 oluruz inşallah. Gerçi 100.000 olsak da izlenmedikten sonra gördünüz değil mi hayvanı? Yani basmışım gidiyorum. İnatla çıktı, çarptı, yan kapıdan girdi bize ya. Oy, yılan gibi geçtik lan aralarından. Tamirhanemize de geldik. Bizim Yakup Usta burada bir şeyler yapar artık. Şöyle geçelim yavaştan. Bismillah deyip girelim şuraya. Evet, geldik buraya, oto tamir. Arabayı çekelim, onu da ara ara hallederiz. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle aracımı son kez sizlere göstereyim kardeşim. Maşallah deyin şöyle. Maşallahınızı alırım arkadaşlar yani. Bence güzel araba.